Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte oynayacağız.
Arkadaşlar.
Kardeşim de yanımda var. Çok eğlenceli bu oyun. Şimdi ben size bunun oyunu oyn- anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bu karakter sağa, sola, aşağı ve yukarı gidebiliyor. Ama çaprazlamasına gidemez. Yani şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde ve şu şekilde gidemiyor.
Ama şöyle var. Şuraya koyduğunda böyle ileri koyabiliyorsun. Onu da ilerini kapatıyor sonra.
Arkadaşlar bunlar da diyelim bakın Miraç'ın şurasında mıyım? Tam buraya geldiğimde oyunu kazanıyorum. Buradayım. Miraç bununla benim yolumu kapatmaya çalışıyor şu şekilde. Ben de dolanıp böyle gelmeye çalışıyorum.
Ama şuralardan geçemiyoruz.
Evet. Diyelim önümde Miraç var. Ben yana veya yana ve buraya buraya gitmek zorunda değilim. Onun üstünden de atlayabilirim. Anladıysak biz oynaya geçelim.
Ya bu atlayabilir.
Miraç ilk sen oyna istersen.
Tamam. Şurada kapatıyoruz. İlerlettim.
Tamam. Ben de iler ilerlettim.
İlerle. İlerle.
İlerlettim.
İlerlettim.
Kapattım.
Ben bence harcama.
İlerledim. Çekilir misin? İlerledim. Bir oradan bir buraya dolaşıyorsun. İlerle koydum.
Ay.
Evet, sıra ben sende.
Aa, dur dur dur.
Miraç bir şuradan bir şuraya bir gidiyorsun ya. Ben ne yapacağımı şaşırdım.
Uf ya.
Sana çok güzel bir planım var biliyor musun? Şunu şuraya.
Aa. Dur.
Evet.
Ben de sen plan kurayım.
Şimdi on, onu oraya koydun, ne olacak? Ha bu arada şuradan geçiş yolunu kapadın. E ne oldu şimdi? Şuradan geleceğini buraya kapadın. E sen de ta buradan dolaşıyorsun.
<laughs>
Geçeceğim seni. Geçeceğim seni. Geçeceğim seni. Geçeceğim seni. Geçeceğim seni. Geçeceğim seni. Evet. Kazanıyorum.
İki tane.
Tamam, kapat. Ben sana şöylelerini kapatacağım.
Şu anda birbirleri, birbirimizle
Ömür ben kapatmaya çalışıyorum.
biraz taşım çok az kaldı.
Ay.
İki tane taşım var.
O Ömür çok canı azalmış.
Ha, ben kazanacağım. Hayır, o kullanamaz. Ne yapıyorsun?
Hadi. Hadi.
Tamam. İlerledim. Tamam. Hayır. Ne yapıyorsun?
Ben nereden gideceğim ha?
Şuradan. Evet. <laughs> Ya. Ay çıldıracağım. Hayır. Al. Abi ikimizin de taşı kalmadı. Kim gidecek? Abi ben gideceğim. Hayır. Evet, kazandım.
Aa!
Oradaki planım çok işe yaradı. Tekrar oynayalım mı? Hı? Arkadaşlar bugünkü videomuz bence bugün bir bu kadar olsun. Çok eğlenceliydi. Oyunun adı da Ekoridor'du. Like olmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Ve bildirim, bildirim, bildirim. Bye bye.
Videolardan bay bay.